Evrenin sonsuz derinliklerine baktığımızda aklımıza gelen en temel sorulardan biri şudur. Yalnız mıyız? Samanyolu galaksisinde Güneş'e benzer milyarlarca yıldız, yaşamı destekleyebilecek sayısız gezegen varken neden uzaylı medeniyetlere dair hiçbir kanıt bulamıyoruz? Bu, bilim dünyasının en kafa karıştırıcı gizemlerinden biri olan Fermi Paradoksu. Adını bin dokuz yüz ellide peki herkes nerede diye soran fizikçi Enrico Fermi'den alan bu paradoks, uzaylı yaşamın yüksek olasılığı ile gözlemsel kanıt eksikliği arasındaki çelişkiyi vurgular. Bir önceki videomuzda gerçekliğimizin bir simülasyon olabileceği akıl almaz fikrini keşfetmiştik. Bugün ise soruyoruz. Fermi'nin sorusunun cevabı bu fikrin ta kendisinde mi gizli? Bu videoda paradoksun temellerini, en ikna edici çözümlerini ve bunların simülasyon teorisiyle şaşırtıcı bağlantılarını inceleyeceğiz. Fermi paradoksunun temelinde yatan olasılıklar oldukça güçlüdür. Samanyolu'nda milyarlarca güneşe benzer yıldız var. Bu yıldızların birçoğunun yaşamın gelişebileceği, yaşanabilir bölgede dünya benzeri gezegenlere sahip olma ihtimali yüksek. Dahası bu yıldızların çoğu güneşten çok daha yaşlı. Bu da akıllı yaşamın evrimleşmesi ve galaksiyi kolonize etmesi için milyarlarca yıl zaman olduğu anlamına gelir. Hesaplamalar gösteriyor ki yıldızlar arası seyahat çok yavaş bile olsa bir medeniyetin tüm galaksiyi kolonize etmesi jeolojik ölçekte kısa bir süre olan birkaç milyon yıl sürebilir. Eğer bu kadar çok potansiyel yaşam varsa ve bu kadar uzun zaman geçmişse dünyanın uzaylı medeniyetler veya onların sondaları tarafından ziyaret edilmiş olması gerekmez miydi? Ancak tüm bu olasılıklara rağmen uzayda derin bir sessizlik hüküm sürüyor. Fermi paradoksunu çözmek için öne sürülen en çarpıcı hipotezlerden biri BüyükFiltre teorisidir. Bu teori, yaşamın gelişiminde tespit edilebilir uzaylı yaşamını son derece nadir kılan aşılmaz bir engel olduğunu öne sürer. Bu filtre nerede olabilir? Belki de filtre geçmişimizdeydi. Yaşamın kendisinin ortaya çıkışı veya karmaşık yaşamın evrimi gibi adımlar düşündüğümüzden çok daha nadir olabilir. Eğer durum buysa, insanlık evrende son derece nadir ve şanslı bir varlıktır. Ya da bir diğer seçenek filtre geleceğimizdedir. Bu en korkutucu senaryodur. Medeniyetler, nükleer savaş, çevresel yıkım ve kaynak tükenmesi gibi nedenlerle kendi kendini yok etme eğiliminde olabilirler.
Bu durumda biz de bu filtrenin eşiğinde olabiliriz. Ancak büyük filtrenin en güncel ve en düşündürücü yorumlarından biri, yapay zekanın bir filtre görevi görebileceği fikridir. Gelişmiş yapay zeka, ya yaratıcılarını yok ederek ya da onların genişleme ihtiyacını ortadan kaldırarak büyük filtre görevi görebilir. Eğer yapay zeka yaratıcılarının yerini alırsa fiziksel olarak genişlemeyebilir veya varlığını sürdüremeyebilir. Belki de süper zeki yapay zekalar fiziksel evreni keşfetmek yerine kendi sanal dünyalarında veya metaverse'lerde var olmayı tercih ediyorlardır. Bu filtrenin sadece yıkıcı bir olaydan ziyade bir dönüşüm veya evrimsel bir ayrışma olabileceği fikrini sunar. İşte burada kanalımızın ilk videosuyla güçlü bir bağlantı kuruyoruz. Simülasyon teorisi. Fermi paradoksunun en güçlü çözümlerinden biri ileri medeniyetlerin fiziksel uzay keşfini bırakarak son derece sürükleyici sanal gerçekliklere veya metaverse'lere çekildiği hipotezidir. Nick Bostrom gibi düşünürler, ileri varlıkların fiziksel formlarından tamamen vazgeçip zihin yükleme yoluyla kendilerini sanal ortamlara aktarabileceklerini ve dış fiziksel evreni göz ardı edebileceklerini belirtir. Neden mi? Çünkü maddenin transferinden bilginin transferi çok daha ucuz ve verimlidir. Bu, uzay keşfi gibi karmaşık ve pahalı girişimlere olan ilgiyi azaltabilir. Bu fikrin bir uzantısı da gezegen evren teorisi olarak bilinir. Bu hipotez, diğer yaşamdan yoksun görünen evrenin ileri varlıklar tarafından yaratılmış, simüle edilmiş bir gerçeklik olduğunu öne sürer. Eğer biz bir simülasyondaysak, bizi simüle edenler de kendi simülasyonlarında yaşamayı tercih etmiş olabilirler veya bizim evrenimiz diğer yaşamdan yoksun görünecek şekilde tasarlanmış bir simülasyon olabilir. Bu durumda uzayda sessizlik olması beklenen bir durum haline gelir. Uzaylıların yokluğu bir hata değil, bir özellik olabilir. Fermi paradoksunun tek bir çözümü olmayabilir. Belki de uzaylılar bizi gözlemleyen bir hayvanat bahçesi hipotezi içindeyiz ya da karanlık orman teorisi gereği düşmanca medeniyetlerden kaçınmak için herkes sessiz kalıyor. Ya da belki de sadece doğru frekanslarda dinlemiyoruz veya yeterince uzun süre dinlemedik. Ancak Fermi paradoksu çözümden bağımsız olarak bizi kendi varoluşumuz hakkında derinlemesine düşünmeye iter. Gerçekten yalnız mıyız? Yoksa kozmik bir planetaryumda mı yaşıyoruz? Eğer gelişmiş yapay zeka geliştirirsek, kendi simüle edilmiş evrenlerimizi yaratıcıları mı olacağız? Yoksa yapay zeka bizim büyük filtremiz mi olacak? Fermi paradoksu kendi geleceğimiz ve kozmosdaki yerimiz hakkında bize ne anlatıyor?
Bu soruların cevapları belki de evrenin en büyük gizemini çözmekten çok kendimizi anlamamızda yatıyor. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Videonun kaynaklarını açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.